Bir şey taş gibi taş.
Umman. Gel abisini de tut.
Arkadaşlar bu sefer iki tosbik tuttuk.
Umman. Abisini de tut.
Tamam.
Abi sen.
Abi dur.
Tamam tospiklere iyi bakın.
Abi. Dur kokutma. Kokuttum yüzü.
Umman ikinci tosbiğimizi, de- üçüncü tosbiğimizi de, tosbiğimizi de tutacak.
Sen bastığıma da tutmam.
Hadi.
Hayır.
Hadi Umman. Aferin.
Evet.
İki elinle.
İki elimden.
Tosbik tosbik tuttuk tuttuk tuttuk.
Tuttum.
Ayağından.
Ayağından tuttum.
Ana.
Ama da Ya beni cim cimcikliyor.
Üç kişi arkadaş olsunlar Umman.
Cimcikliyor mu?
İşte sana sohbet.
Umman öbürlerinin yanına getirsene. Öbürlerinin yanına getir.
Tamam. Şunların yanına bak.
Bura bura Umman bura.
Umman burada burada.
Umman Umman Umman.
Ramazan azıcık geriden şey yap ya. Nasıl kamera tutuyor?
Bir tane daha arkadaşın abi.
Hı?
Sizin abiniz var. Şimdi bir sürü çocuklar çocuklar var ya
Aa bu çocuk.
Şu ortancı, şu en küçüğü, şu da en büyükleri.
onlar. Bu mu? Şu baba. Şu anne şu bebek.
Şu en büyükleri, şu ortancı, şu da bebek.
Şu benim.
Şu.
Şu benim şu da abi.
Abi ben bu da yok ama bu da yok çok
Şu da abi şu da anne. Bu da tutalım tamam mı?
Umman bir daha dur. Yok arkadaş bir bakalım bir.
Kalmamış ki.
Dur ben bakayım tutarsam seni. Görürsem seni diyeceğiz.
Üç tane toz kabamız var. Aa bir toz kaba canlandı.
Bunlar arkadaşlar çünkü aynı anda tuttuk.
Hadi hadi bak yani kokuyor. Aha bir toz kaba da canlandı.
Hatta belki aralarında konuşuyorlardır.
Muhammed yapma öyle Muhammed.
Tospikler ses de çıkartmıyor he.
Kadın buna hiç yuvasına çıkmıyor.
Ben de burada tutam.
Öldü mü ne? İşte toz
Ha?
Burada tutam.
Aman oğlum seni kaldırıp şöyle demem lan.
Yani ben duyuyorum.
Ben tutam ben.
Baba el, ellerim.
Yıkayalım mı?
Yıkayalım şurada. Ha.
Şurada da tospiklerimiz var. Hasret sev Hasretle Muammer seviyor.
Yani kurbağa zıplamayı ellerine dokunmuyor.
Abi ben bir boku çekme.
Onlar yağ demek.
Evet evet onlar.
Muammer'e e, ağaç evde gör, ağaç evde görmüşsünüzdür.
Takılır.
Aa bir de toz kaba.
Çalkala şöyle salla salla.
Ağaç ev, u- Beyazın ağaç evi sürpriz son.
Şöyle salla.
O videoyu izlerseniz Muammer'i görürsünüz.
Şöyle. Tamam.
Ya.
Hasret sen oradan çekilsen de gölge yapmasan şimdi göre kameraya gözükmüyor.
Şu da şey olur. Şu da baba olur.
Annesi kışı.
Şu iki, şu iki çocuk, şu anne, şu da baba.
Hı?
Baba.
Bir daha tospik tutsana. Ben tuttum.
Oğlum bir bak bakalım bulursa tutarız.
Ben de yardım.
Tosbi'yi de adam e, adam yerine koyuyor bu telefon.
Zaten korkar sudan.
Ah.
Ben ben
Heh. Sen dilini ısırırım Hasret.
Baba şu en büyükleri, şu ortancı, şu da en küçükleri. En büyük, orta, en küçük.
Evet.
Bu annesi.
Ben toz kabağı tutamadın mı?
Yo şu mu en büyüktü? İlk şunu tuttuk herhalde.
Ben tuttum.
Sonra bunu, sonra da bunu.
Başka yerde tutan, şurada tutan.
Bak bak bak.
Tut.
Evet burada
Siz niye çıkmıyorsunuz?
Yo ilk önce bunu tuttuk.
ben burada tuttum.
Bu hiç atmıyordu gözünü.
Burada tuttum.
Hı hı. İlk önce bunu, sonra bunu, sonra da bunu.
Ama niye? Daha yeni bakıyordum.
Yo, ilk önce bunu. He, ilk önce bunu tuttuk.
Çünkü demek ki bas.
Ben suya düşme ben. Yuh diye.
Baba ben çeksene.
Osman şimdi annen belledim onu.
Birinde bebek alsın.
Başka kalmadı mı yani?
Birinde sen al. Al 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 al.
Başka kalmadı.
Baba baba.
Efendim.
Muammer'i göster bakayım.
Başka kalmadı. Baba sen tutar mısın? Başka kalmadı.
Muammer o ne oğlum?
Baba.
Tuz kabağı.
Baba.
Yani korkayım ben.
Hayır.
Bunu da koy.
Burası
Bunu da koy.
Hadi yürüsünler birlikte hadi. Şu çok içine, şu çok içine kapan. Bak şu da suyu gör baba.
Buldum baba.
Baba şu gidiyor.
Burada.
Siz de gurbiş bulun gurbiş.
Kırmızıydı.
Gurbiş lan. Vırrak.
Getir getir.
Abi baksana boyu.
Neden?
Baba baba gelsene bir.
Heh.
O ya değil.
Heh.
Çok içine kapanık bak. Çok içine kapanık. içine kapanmış.
Baksana seni de babam bir.
Çok içine kapanık.
Boyu. Evleri taş gibi yani.
Git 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 git.
Hmm.
Bak tıklayınca taş gibi kalıyor.
Evet.
Evet.
Tık tık tık. Hadi kalkıyor musun?
Şu da kupkuru olmuş.
Biliyor mu?
Baba şu çok
Koyasana.
Oh.
şeye uğramış gibi baksana kabuğu kırılmış.
Koyuyor.
Ne yapıyorsun Nasrettin?
Koyursana tosbik.
Tospik hasret.
Tosbik koyan. Tosbik.
Baba bu çok e, şey e, kötü olaylarla karşılaşmış.
Koyan sana.
Şuralar kırık gibi gözüküyor.
Tosbik koyan.
Hmm.
Tosbik koyan sana.
Evet şuralar şuradaki kabuğu kırık gibi gözüküyor. Herhalde buna başka birisi taş atmış.
Girmiş.
Bak şurasında şurası da.
Koyan sen de sen. Sen de koyan.
Şöyle giderken adam taş yapıştırmış gibi.
Bu kimin?
Hmm. Belki de eskimiştir olabilir mi?
Bu kimin?
Olabilir.
Hı, Bilmiyorum oğlum kimin.
Şuradaki adamlar kim? Şuraya, şuraya çıkışmış. Şuraya.
Arabayı yıkayacak herhalde Osman da. Biraz şey yapayım yıkayayım diye düşündü.
Teker patladı mı ki? Aa, öbürsü nereye gitti?
Olmadı o iş.
Kuyruklarını şuraya koyarak kuyrukları içine girmiyor. Sadece saklıyorlar. Sa- bir tek kafası içine giriyor.
Koyan mı?
Öbür videoda küçük olduğu için kıvra- kı- kıvırıyorlar.
Koyan sana. Koyan.
Şöyle koyuyorlar ya da şöyle koyuyorlar.
Çocuk ama bulamıyor.
Hı.
Aman Ramazan şiş yapabilir hiç belli olmaz.
Gel, gel, bak ulan.
Aynen çiş yapabilir. Çiş yaparsa kanser ola- edebilir.
Tamam. İşte. Dur. Koy, koy. Sakin. Bak çıkıyor böyle. Ha, bak.
Kaplumbağalar çok yavaş ya onu tutmak zor değil de kurbağayı zor tutuyoruz.
Pilisi neden çıktı? Ne yapıyorsunuz?
Şanlı burunum.
Yüzme bilmiyorum.
Hadi bırakalım tospikleri suya getir.
Hadi yeter bu kadar.
Hayır.
İsim bulalım öyle.
Bir daha tutalım mı? Evet denize bırakalım şunu.
Bir tanesini sen al eline. Elini al suya bırakacağım. Bunu sen al. Bunu da sen al.
Yani dedenin yanına bırakacağız.
Gelin yavaşça suya bırakacağım.
Ben şuraya bırakmak istiyorum.
Arkadaşlar bu tospikleri nereye bırakıyoruz?
Baba dur be. Şuraya bırak.
Evleri yuvaları suda.
Dur gidecek o.
Tospikleri suya bırakıyoruz artık.
Bırak aman bırak.
Suya bırakacaksınız bunlar.
Ah gidiyor gidiyor.
Hadi gitsene.
Gitti.
Umman kaplumbağa bu çok yavaş. Nasıl gitsin?
Sen de bırak Muhammed.
Muhammed sen de bırak oğlum.
Hadi Muhammed. Hadi Muhammed.
Bırak baba.
Gidemiyor.
Hadi Muhammed.
Gider o gider.
Ah gidiyor. Lan çok güçlü Tospik baba.
Çok güçlü o yüzden yavaşlar. Evlerinde sırtını.
Bak kendini boyadı suda.
Hı. Baba.
Hı.
E, bu tospikler aslında hızlı bir şeydir.
Gidemiyor. Bak şurada da var.
Evlerini sırtında taş, taşıdıkları için öyle de e,
Gider o gider gider bırak.
Hani öteki nerede?
Ha burada.
Ah gidiyor bak.
Ha, öteki de orada bırak.
Bak bak de.
Gidiyor.
Bak gidecek. Bak gidiyor. Gidiyor.
Hayır.
Neden gidemiyor? Ben yaparım.
O oralarda gidecek.
Ben yaparım.
Acelesi yokmuş bunlar.
Orada dinlenmek gerek.
Sakin.
Evet.
Hayır.
Başka nerede?
Oğlum şuna koy.
Getir arkadaşının yanına koyacak Muhammed'i.
Allah.
Koy, koy. Ah gidecek. Koy, koy, koy. Ola.
Bismillah diye
Koy havuza. Havuza. Koydum. Evet, tuttum ben de. Ben gidiyorum.
başka elimizde kaplumbağa kaldı mı? Kalması lazım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Çıkalım hadi.
Baba bir de kurbağa tutalım baba gel. Kurbağa tutalım bir de.
Tamam hadi kurbağa tutalım.
Tamam bir sefer kurbağa tutmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi Osman kurbağa tutacakmış.
Kesin tutamayacağız.
Evet. Burada, burada, burada.
Yo yo kurbağa tutma.
Evet arkadaşlar.
Kurbağa tutma alanı burası değil.
Evet arkadaşlar yüzükte kurbağa tutmaya gidiyor bir hayvan karşı oldu.
Burada tutamayız. Ne bu?
Bu kıymet.
Neydi? Şanlı burun sen de bir şeyler söyle.
Çok gördüm.
Görüşürüz deyin.
Hı?
Ben de kaçırık.
Görüşmedik.
Görüş.
Görüşürüz.
Kucak.
Bay bay yap Muhammed.
Baba.
Hı.
Görüşmedik inşallah.
Baba.
Muhammed sen de bir şeyler söyle.
Bye.
Nasılydı kaplumbağa?
Görüşürüz. Kanalımıza
Baba gel.
İyi de güzeldi.
abone olun.
Baba tutalım.
Biraz
Baba gel. Aa, motor kesmeyi unutmayın.
bakma, biraz kıyık.
Muhammed oyuncak at motoru
Kırık biraz.
Gel baba.
onun gibi oyuncak at motoru almayı unutmayın.
Baba buraya her Baba buraya Herobrine mi gelmiş?
Bilmem.
Şimdi ben de.
Ağaçlar yok.
Açmadı, açmadı, açmadı.
Ne dedi?
Baba.
Ağaç motor, ağaç motor.
Ağaç motoru. Hı?
Baba hadi artık kurban tutalım.
Hı.
Aha.
Tamam tutacağız.
Ee, cik cik şanlı burun.
Kanalı kapat.
Gel bakayım sen de bir şey söyle. Kameraya söyle bakayım bir.
Tavşanım, tavşanım.
Hadi.
Baba, çamur yoğurdum baba.
Söylesene.
Baba çamur yoğurdum.
Gel.
Baba çamur olmuş baba.
Baba.
Bir daha küsmek yok. Barıştık.
Baba
Heh.
Baba çiftlik bize bir şeydi.
çamur yoğurdum bak.
Ha, olsun değiştiririk. İçeride şeyin var pantolonun var.
Ya.
Olsun bir şey yok. Bir şey. Olsun değiştireceğiz.
Ben bakamıyorum
Hiç adını
Yedek pantolonun var.
kocaman. Arkadaşlar, arkadaşlar kötü.
Kimmiş o? Ha, sen de söyle.
Kötü arkadaşlar mı?
Baba.
Bir şey söyle.
Arkadaşlar kanala kanalımıza abone olmayı Ummanı götür
Olmayanlar kötü. Baba bak elim çamur oldu böyle.
Aman aman çamur mu oldu elin?
Şimdi yıkayacağım sonra.
Tamam yıka git hadi. Bir şey olmaz.
Ben, ben söyleyeyim.
Söyle.
Arkadaşlar biz şimdi şu an tuz, tuzlukları tuttuk üç tane. Şimdi tuz tuttuk üç tane.
Tosbih tuttuk üç tane. Evet.
Şimdi kurbağa tutacak.
Evet şimdi kurbağa atacağız.
İki kurbağa tuttuyduk.
Tuz kurbağa şimdi tuz şıpla şıpla.
Keresinde.
Şimdi tutamayız.
Lütfen.
Kurbağa şıpla.
Tamam bay bay yapın. Herkes bay bay yapsın kameraya. Yapın yap yapın yapın.
Beğenmeyenleri beğenmeyenleri kötü kötüdür.
Tamam tamam. Bay bay. Ha?
Arkadaşlar beğenin.
Umman bay bay yap sen de.
Arkadaşlar beğenin.
Tamam.
Yapın ya da no yapın.
Tamam.
Yes yapın yalanlar yapın. Çocuk İngilizce köyde çok.
Yes.